Vatan sana minnettar diyor Posta Gazetesi. Rum kökenli Türk vatandaşı Arnavutköylü Vasil Bakuman 22 yaşındayken Kore'ye gönüllü gidip savaştı. Onlarca çatışmaya katıldı. Gazi olarak Türkiye'ye döndü. Kendini hem Türk'üm hem Rumum hem de Kore gazisiyim diye tanımladı. Bu vatan sana minnettar kardeşim. Yaşadığın toprakta topraklara sahip çıkacaksın. Hangi ülkedeysen o ülkeye ihanet etmeyeceksin ve kendine gurur duymalısın. Ama günümüz Türkiye'sinde birçok insan vatanını terk ediyor. Başka ülkelerden kendi ülkesine gelenleri eleştiriyor ama kendileri ülkeyi terk ediyor. Milli bir mücadele yapılması gerekir. Sen siyasete girmezsen, ben siyasete girmezsem, ben sen veya hepimiz Türkiye'nin sorunlarını çözmezsek, kaçarsak kaçmış olursunuz. Kimse bana şey yutturma. Efendim yok işte oraya gidiyor da falan filan da Türkiye'de işte bu rejimdir, carttır, cuttur falan hikaye bunlar. Duracaksın. Siyasal mücadeleni yapacaksın kardeşim. Dobra dobra olacaksın böyle. Doğrunun peşinde gideceksin. Vatan ve millet için bir bütün olarak düşüneceksin. Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine sahip çıkacaksın. Öyle değil mi? Laik düzende yaşama sistemimiz, çağdaş hukuk sistemimize sahip çıkacaksın ve bize gösterilen bir hedef var. Ona odaklanacaksın. Muasır medeniyetlerin ötesine kilitleneceksin. Sonra o istikamette hiçbir kimse kanının son damlası akıncaya kadar seni çeviremez. Ama tırsıklar var böyle. Vay efendim işte ben beğenmedim yurt dışına kaçacağım. Yok yurt dışına gideceğim. Yok işte ülkeyi terk edeceğim. Böyle cennet bir ülke terk edilir mi ya? Böyle güzel bir ülke terk edilir mi? Yani.